Herkese merhaba. İK'ya dair, insana dair mottosuyla insan kaynaklarının yenilikçi ve insana dokunan yönlerini konuştuğumuz programımıza hoş geldiniz. İK dünyasında yepyeni bir yaklaşımı bugün ele alıyoruz. Oyunlaştırma ile yeni İK sistemleri. Ve bugün çok değerli bir konuğum bizlerle birlikte Sayın Merve YORGANCILAR IŞITMAK. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Ben teşekkür ederim. Bugün e, bizlerle birlikte olduğunuz için ayrıca mutlu ve keyifliyim aslında. <laughs> Çok sağ olun. E, Merve Hanım,
Ee, bu sizinle iki olacak. Onun için ben de çok heyecanlıyım.
<laughs> çok teşekkürler.
Çok teşekkürler tekrar davetiniz için.
Çok sağ olun. Merve Hanım, e, sohbetimiz e, ve konumuz aslında çok e, farklı bir konuyu bugün konuşacağız. E, sohbetimize geçmeden öncesinde e, sizin bir kariyer yolculuğunuz nasıl ilerledi, bugünlere nasıl geldi, e, onları dinlemek isterim sizden.
Tabii ki. Ee, ben yirmi dokuz yaşındayım. Sabancı Üniversitesi'nde psikoloji okudum. Ee, ama biraz ondan geriye almak istiyorum aslında. Çünkü ben bir sanayicinin kızıyım Ee, ve iş- evde hep bir iş konuşulurdu. Yani hep bir iş dünyasına aslında babam sağ olsun e, çok erken yaşta girmem gerekti ve bundan dolayı da aslında çok erken yaşta bilmediğim süreçleri anlamak ve çok tecrübeli insanlarla da sohbetler etme imkanı yaşadım. Ee, psikoloji okurken de zaten biliyorsunuz üniversiteye girerken ne okuyacağınızı seçtiğiniz yaş çok ufak bir yaş. Yani on yedi yaşındayken size hayatınızın yolunu çizmenizi bekleyen bir sistemin içindeyiz ve bu çok mümkün değil. Ee, ben de psikolojiyi seçerken şey düşünmüştüm. Hani ne iş yaparsam yapayım insanla beraber yapmam gerekecek. İnsanı anlamam gerekecek. Dolayısıyla ben psikoloji okuyayım, daha sonra kendi yolumu kendim çizebilirim gibi düşünerek ilerlemiştim. Üniversitedeyken çalışmaya başladım. Üniversitedeyken çalışırken etkinlik sektöründe çalışıyordum. Yani hosteslik yapıyordum, eventlerde çalışıyordum. Aslında o getir götür işlerini yaptığımız ama şansıma bütün etkinlikler çok büyük şirketlerin etkinliği, iç etkinlikleriydi. Dolayısıyla aslında o etkinlikleri de dinleme fırsatı buluyordum bu noktada bir bak bir bakıma benim için çok pozitifti, aynı zamanda iş öğreniyordum. Ee, sonra toplantılardaki konuşmalardan, insanların yaklaşımlarından falan kafamda belli noktalar oturmaya başladı diyebilirim. Ee, psikoloji okuduk. Psikoloji okurken de nöromarketing alanında aslında İlk başta reklam analizleri yaparak başladım ama o sırada daha reklamın nasıl yapıldığını bile bilmiyordum aslında reklam analizi yaparken. Yani reklamın oluşturma mantığından bile haberim yoktu diyebilirim. Ondan nöromarketing tarafında ThinkNeuro adında bir firmada Eda Hanım'la beraber, Eda Hanım ve Ener Girişken'le beraber çalışma fırsatı yakaladım. Ee, onlardan çok şey öğrendim ama aslında öğrendiğim konulardan bir tanesi de bir analizin nasıl yapılacağıydı. Yani bir reklam da olabilir, bu farklı bir konu da olabilir aslında. Analizler nasıl yapılır? Aslında iş dünyasındaki bu analizlerin karşılığı ne? Şirketin hangi kararlarını bu analizlerle değiştirebiliyoruz anladım. Buradan sonra dedim ki ben reklam öğrenmem lazım. Biraz hani, hani bu reklamdan sonraki aşamaydı çünkü aslında nöromarketing. Ben bir adım öncesine gidip reklamlar peki nasıl çıkıyor? Kreatifler bunları düşünürken neleri ön planda tutuyorlar vesaire gibi reklam ajanslarına girip bu sefer çalışmaya başladım. Farklı ajanslarda farklı deneyimler edindim. Yani T V tarafındaki ajanslarda çalışma fırsatı, dijital ajans ve etk- en sonunda etkinlik firması, etkinlik ajansıyla beraber aslında ajans hayatımı bir noktada ara vermiş oldum diyebilirim. Ee, sonra bizim aile şirketimiz Yorglass. Ee, biz endüstriyel cam üreticisiyiz. Türkiye'de sektör ikincisi bir fir- ikincisiyiz. Ee, ve bizim şirketimizde aslında toplam bin beş yüz kişi çalışırken bin beş yüz kişinin beş yüz tanesine sorduğunda arkadaşların Yorglass'ın neresi olduğunu biliyor mu diye bir soru sorduğumda ne yazık ki istediğim cevabı alamadım. Yani şirketin bilinirliğinin çok istediğimiz bir noktada olmadığını gördüm. Ve benim hani koskoca şirketler var, herkes şirketin, yani en önemli şey bence sen şirket çalıştığın firmanın adını söylediğinde bu firmanın herkes tarafından biliniyor olmasını istersin. Çünkü hani iyi bir yerde çalıştığını göstermek istersin. Bu Türkiye'de Türk şirketlerinde ne yazık ki ya da yan sanayi tarafında şirketin bilinirliliği anlamında çok çalışılmıyor. Daha çok üretim, satış odaklı şirketler. Yani işlerinde çok iyi olan firmalar ve dolayısıyla hep müşteriyle de uzun yıllardır beraber çalışan firmalar bunlar. Dolayısıyla bir marketing ya da bir kurumsal iletişim tarafında çok öncelik verilmiyor. Ben Yorglass'a geldiğimde ilk başta kurumsal iletişim departmanında uzman olarak başladım. Zaten departman yoktu. Bir tek ben vardım yani departmanın <laughs> içerisinde. Ee, farklı ajanslarla çalıştık. Çok en çok şeyde zorlandım kurumsal iletişim tarafında çalışırken. İçerik üretemiyordum. Ya içeriğim yok çünkü ben bitmiş ürünü üretmiyorum. Dolayısıyla benim bildiğim bütün pazarlama alanlarında hep bir şekilde bitmiş ürün iletişimi yapılıyor ya da yaptıkları iş anlatılıyor. Ben dedim ki bizim şirkete en iyi anlatacak insan aslında çalışanlarımız. Çünkü çalışan ne kadar P R bülteni çıkarsan çık, bir çalışanın ağzından çıkan bir ekşi sözlük üzerindeki yazı bile aslında şirketin değerini çok fazla etkileyebiliyor diğer çalışanlar açısından. Hele şu anki dönemde artık hani kimse şirketin kendi yayınladığı içeriklere bakmıyor. Aksine çalışanların şirket hakkında paylaşımlarına bakmaya başladı da bir Gözlemlem, gözlemlerimiz sonucunda çıkarttığımız bir data oldu. Sonra ben de dedim ki tamam o zaman bizim dedim çok basit bir şekilde aslında çok basit bir mantıkla şirket çalışanlarının şirketin reklamını yapıyor olması lazım. Yani şirketin nasıl anlattıklarını, yaşadıklarını çok şeffaf bir iletişimle, yani şeffaf iletişim benim için çok önemli. Şeffaf iletişim yaparak onlardan bu bilgileri almanın doğru olduğuna karar verdik ve aslında Ming'i ilk kurarken bir iç iletişim platformu olarak kurduk. Çünkü şirket çalışanlarının reklam yapabilmesi ya da neler yapıldığını bil, neler yapıldığını dışarıya anlatabilmeleri için önce içeride yapılan her şeyden haberleri olması gerekiyor. Şimdi bizim altı farklı lokasyonumuz var. Hani Manisa, Bolu, Çerkezköy, Eskişehir. Şimdi bütün bu lokasyonlarda Eskişehir'de olan herhangi bir konuyu Bolu'nun biliyor olması ya da Manisa'nın da yapılan bir şey diğer lokasyonların biliyor olması çok mümkün değildi. Hani herkes kendi dikeyinde çalışıyordu aslında gibi ama aslında çok güzel de aktivasyonlar yapılıyordu. Biz de aslında bunları tek bir merkezi platformda toplayıp bakın arkadaşlar Bolu'da bu yapılıyor, şurada bu yapılıyor gibi gibi aslında çalışanları bilgilendirmeye başladık. Bu gerçekten çok büyük etki yarattı. Çünkü saha ekipleri özellikle bütün dijitalleşme projeleri, biraz dijitalleşmeye de bağlamak istiyorum burada. Bütün dijitalleşme projeleri sadece beyaz yaka odaklı yapılıyor. Biz de aslında bu tarafta bunu hem saha ekiplerine hem ofis çalışanlarına yayabileceğimiz bir platform kurma amacıyla başladık aslında Ming'i yapmaya diye özetleyebilirim.
Peki.
Kariyer yolculuğumda aslında ajanslardan bu tarafa.
Çok güzel. Peki bu oyunlaştırma kavramıyla ilk tanışmanız nasıl oldu? Çünkü e, evet İK süreçleri e, birbirinden farklılıkla e, ilerliyor ama oyunlaştırmanın e, İK süreçlerine entegre edilmesi e, çok daha e, kıymetli ama bunun çok da farkında ve bilincinde değiliz bence.
E, ya oyunlaştırma aslında iki bin yirmi iki yılında Nick, e, Nick Pelling adında biri tarafından keşfedildi. Hani oyunlaşma hatta daha öncelerinde de kullanılan da bir sistemdi. E, oyunlaşma aslında hayatımızın her alanında var. Yani siz bir kahve aldığınızda beş kahve alıp altıncı kahve bedava olduğunda da bir oyunlaştırma yapılıyor içerisinde. E, siz mavi kapakları belli bir adette topladığınızda ve bir tekerlekli sandalyeye sahip olduğunda aslında mavi kapaklarınız, o, bu da aslında bir oyunlaştırma. Çünkü belli bir adet var, bir aksiyon var o tarafta ve içsel ve dışsal bir motivasyon var baktığımızda. E, oyunlaştırma bir sürü alanda kullanılıyor. İK'da aslında kullanılmaya başlaması da son birkaç seneyi buldu bence. Yani son beş altı yıldır aktif bir şekilde artık oyunlaştırmayı çok duymaya başladık. Hala sanayide oyunlaştırma deyince bizim toplantıya gittiğimiz şirketlerden oyun mu oynayacaklar? Ee, sahada, üretimde oyun oynanmaz gibi farklı bir bakış açısı oluyor ama aslında bu ol- olay oyun değil. Olay sistemin kullanılması, kullandırılması. Ee, ve bunu en iyi yap ya bizim Ming olarak şu an en iyi yapabildiğimiz şey bir oyun algoritmasını yazabilmiş olmamız ve bunu normalde oyun olmayan süreçlere bunu entegre edebilmiş olmamız.
E, yani buna en basit örneği aslında Ramakkala bildirimlerinden verebilirim. Hani İ S G ile doğru orantılı. Çok da önemli bir konu Ramakkala bildirimleri. Şirketlerde, fabrikalarda genelde böyle eski tip bir kutu görürsünüz. O kutunun içerisinde çalışanlar Ramakkala bildirimlerini gönderirler. İ S G ekipleri belli periyotlarda gider bu bilgileri toplar, bir database'e aktarır ve bu database üzerinden de tekrar İ S G birimlerine bir aksiyon ataması yapılarak bunların kapatılması beklenir. Aslında bu anlattığım proses çok uzun. Çünkü önce bir, ve, ve de çok riskli.
Hı hı.
Çünkü o dönemde bir verilmiş bir ramak kala gerçekten İ S G'ci ona ulaşana kadar kazaya dönme olasılığı çok yüksek baktığınızda. Dolayısıyla biz bunu aslında dijitalleştiriyoruz. Biz diyoruz ki ramak kala bildirimlerini sizin çalışanlarınıza mobil uygulama üzerinden çok hızlı verir, verebilir. Ve biz direkt size bunu database olarak yüksek öncelikli ya da düşük öncelikli sıralamasında takdim edebiliyoruz aslında Ming olarak. Ve çalış, bunun oyunlaştırması nerede diye sorarsanız Ramakkala bildirimi verdiğinde çalışanlar puan kazanıyorlar. Ve bu puanlarını uygulama içerisindeki markette harcayabiliyorlar.
Hı
Bir de bunun dışsal motivasyon tarafına da baktığımızda, pardon, dışsal motivasyonu markete giriyor. İçsel motivasyon olarak baktığımızda da kendi can sağlığı için çok hızlı aksiyon alabiliyor aslına baktığımızda. Ve bu beyaz yakada bu zaten mümkünken neden saha ekiplerinde aynı dijitalleşmeyi sağlamayalım? Yani Ming'in ana amacı aslında dijitalleştirilmemiş ara süreçleri dijitalleştirerek ana E R P'lere veriyor olmak buradaki datayı. Dolayısıyla oyunlaştırma çok kullanılan bir alan. Hayatımızın her köşesinde var bence. Ama bunu İK, İK anlamında da yeni yeni kullanmaya başladı ve Ming de bunu sağlıyor. Yani izin süreçlerinde, öneri süreçlerinde vesaire farklı bir sürü süreçte oyunlaştırma dinamiklerini kullandır, kullanabiliyoruz.
hı. Ben tabii e, Ming platformunun e, bu temel özelliklerini çok merak ediyorum. E, İK süreçlerine ve aslında organizasyonlara nasıl bir değer kattığını çok merak ediyorum ve e, bir sonraki aslında merak ettiğim de e, tabii ki şirketlerin kültürlerine e, bu sistemi, bu platformu uyarlamak için de nasıl bir süreç izlemeleri gerekiyor?
Ee, aslında çok basit. Ee, biz ya benim en büyük artım Ming olarak bizim üretim şirketimiz olduğu için ben zaten bütün modülleri ilk başta ilk altı ay boyunca kendi bütün fabrikalarımıza deniyoruz.
Hı hı.
Farklı persona gruplarımız var. Dolayısıyla ben bir üretim şirketiyle konuşurken gerçekten üretimin içinden çıkmış bir uygulama deme hakkına sahip oluyorum. Çünkü belli datalar olmuş oluyor elimde. Bu benim en büyük artım. Ee, genel soruyu, soruya gelirsem de aslında Ming'in içerisinde bir sürü otuz beş tane modül var. Yani ben şu an otuz beş modül otuz beşini anlatamam. Bunu da kimsenin de aklında kalmaz.
Hı
Bu gerçekçi bir şey değil. Ama baktığımızda en önemli özelliğimiz biz bütün E R P'lerle entegreyiz. Yani entegre olma gücümüz o kadar kuvvetli ki aslında biz çalışan deneyimini şu anlamda iyileştiriyoruz. Siz bir şirkete giriyorsunuz. Onboarding sürecine bakıyoruz ve diyorsunuz ki işte E B A sistemini kullanacaksınız izin yönetimleri için. İşte Success Factor'ı performans için. İşte farklı farklı sistemleri farklı işlemler için kullanacaksınız ve çalışan girdiğinde ilk altı ay Hangi sistemden ne yapacağını şaşırıyor baktığınızda. Ve şirketler bu sistemleri çalışanlara anlat, hani onboarding sürecini anlatıyor ama çalışana geçmiyor bu. Gerçekten işlem yapması gerektiğinde aslında tekrar öğrenmesi gerekiyor sistemi ve kişinin onboarding süreci sistem bazına bir, bir buçuk yıla kadar uzayabiliyorlar bu tarafta. Bir de artık bazı sistemlerin arayüzleri açısından hani backendleri çok kuvvetli olmasına rağmen arayüzleri o kadar eski kalmış ki insanlar artık LinkedIn, Instagram, Facebook kullanmaktan o, o arayüze alışıklar.
Hı hı.
Özellikle bankacılıkta vesairede hani mobilden yapılan her şeyde daha temiz bir arayüz görmek istiyorlar. Daha kullanıcı dostu bir arayüz görmek istiyorlar. Ming'in en büyük özelliği çok kullanıcı dostu bir arayüzümüz var ve yediden yetmişe diyorum buna gerçekten. yediden yetmişe herkesin çok rahat adapte olabileceği bir sistem. Ee, biz burada şunu yapıyoruz aslında. Çalışan bilgileri kapsamında şirketlerle entegre oluyoruz. Yani örneğin S A P'de tutuyor olabilirsiniz, çalışan bilgilerinizi Kolay İK'da tutuyor olabilirsiniz. Biz bu sistemlerle entegre olarak bütün çalışan bilgilerinizi alıyoruz. Sizin arka planda yine S A P'de bordro, bordronuzu hazırlamaya devam ediyorsunuz. Yine E B A üzerinden izinlerinizi yönetmeye devam ediyorsunuz. Arka süreçlerinize müdahale etmiyoruz. Çünkü oradaki sözleşmelerinizi bilmiyoruz. Nerede ne kadar bir aşamanız var belli değil. Bütün süreçleriniz de bağlı olabilir haklı olarak. Biz de diyoruz ki tamam ama çalışanlar tek arayüz görsün. Çalışan her şeyi tek işlemde. Yani izin talebini Ming üzerinden girsin. Yine E B A'ya gönderelim. E, bordrosunu Ming üzerinden görsün. Biz S A P'den çekelim. İşte öneri sistemini M E S üzerinden de versin ama Ming üzerinden de versin ve bunları hepsini ortak bir database'de ku- saklayalım. E, aslında çalışan deneyimini iyileştiriyoruz. Biz hepsini bir platformun içerisine topluyoruz ve tek tüm şirket tek platform diyoruz. Aslında buradaki amacım tüm şirket sadece tek platform kullansın değil. Tüm şirket çalışanlarının ortak kullanabileceği tek platform olmak. Yani saha ekipleri ve ofis çalışanları için baktığımızda Ming'in en büyük değeri bu.
E, arka planda e, çok böyle m, değerli bir yazılım, teknoloji e, ve eminim ki çok güçlü bir ekip var.
Ee, on beş kişilik bir ekibim- ekibimiz var. Yalçın Tarkan ortağım kendisi e, yani nasıl tecrübesi otuz beş seneden yani kırk senelik bir tecrübesi var diyebileceğim bir e, ortağım var.
Çok güzel.
Çok şanslıyım ortağım konusunda da. Çünkü ben yazılımcı değilim ve böyle bir işi yapıyorsanız da mutlaka yanınızda güvenebileceğiniz böyle bir kaynak oluyor olması gerekiyor. Ben çok şanslıyım ki Yalçın, Tark Yalçın Bey'le beraberim. Onunla beraber de bütün bu işlemleri zaten çok rahat bir şekilde yani yazılımda hiçbir problem yaşamadan devam ettirebiliyoruz.
Herkesin emeğine sağlık.
Çok teşekkürler.
Şimdi Şimdi ben tabii ki e, yeni platformlarla bizler karşı karşıya geldiğimizde e, hem İ K tarafında e, meslektaşlarım hem liderler, yöneticiler e, çok fazla sıcak bakmayabiliyorlar. E, ama aslında burada İ K'nın e, bunu anlatabilmesi adına e, liderlerin, e, yöneticilerin desteği burada çok kıymetli. E, siz nasıl e, süreçlerde nasıl ilerliyorsunuz? Nasıl e, o belki de buzdağını kırabiliyorsunuz? E, çünkü yeni jenerasyon e, çok daha başka şeyler düşünüp iş süreçlerinde farklı şeyler e, bekliyorlar. Buradaki gözlemleriniz nasıl?
Çok defansif yaklaşılıyor bir noktada. Yani bilgi içeride kalsın gibi bir algı var. Tabii ki bilgi içeride kalmalı. Yani şirketin kendi özel bilgisi içeride kalmalı. Herhangi bir ticari sır taşıyan her bilgi içeride kalmalı. Ama bazı gerçekler de var hayatta. Herkes telefon, herkes bir mobil telefona sahip.
Hı hı.
Ee, bankacılık uygulamalarını kullanan e, insanlara baktığımızda bunların hepsi e, hedef kitle olarak aslında saha ekipleriyle benzer platform, benzer ekipler kullanıyor ve en çok kullanım oranları olarak. E, şirketlerin en büyük yaşadığı problem ilk başta buradan ya fabrikanın içinden bir şey paylaşırlarsa. Ben de diyorum ki paylaşıp paylaşmadığını nereden biliyorsunuz? Çünkü bunu kontrol edemezsiniz. Çünkü adam zaten içeride telefona izin veren bir firmaysanız zaten içeride bunu paylaşabiliyor. En azından burada siz şirket çalışanınızla birebir de konuşabiliyorsunuz. Yani bir C E O'nun ağzından hedeflerimizin yüzde onu üstündeyiz ya da yüzde beş altındayız arkadaşlar. Hadi biraz bastırın gaza, devam edin gibi gibi cümleler bile emin olun sağ ekipler arasında çok fazla yayılıyor. Ya da şirketlerde duyuru mesela çok basit bir şey gibi geliyor. Ne olacak, bir tane mail ortamından duyuru at. O duyuru herkesi ilgilendiriyor mu? Ya da gerçekten herkesi ilgilendirmiyorsa niye benim mailbox'ımda zaten üç yüz tane mail varken beni hiç alakadar etmeyen bir duyuru geliyor? Ming'in en, en teknik anlamdaki özel biz hedef kitle özelliği, hedef kitlemiz var. Dolayısıyla bir şirket Ming üzerinden Mavi Yaka'da Bolu işletmesinde çalışan kadın çalışanlara ayrı bir duyuru çıkabilirken, bir etkinlik, bir eğitim planlaması tek platform üzerinden çıkabilirken bunu ee, farklı bir lokasyon içinde yine aynı sistem üzerinden yapabiliyor.
Hı hı.
Ve bu ne oluyor? Doğru hedef kitle, doğru iletişim. Bu aslında bütün şirketlerin dışarıya yaptığı iletişim. Biz şirket olarak kurumsal iletişime diyoruz ki bankalarla bu şekilde iletişim kurulacak. Müşterilerle bu şekilde tedarik. E neden ben bunu çalışanlarımda yapmıyorum? Çalışanlarda doğru adamla doğru iletişimi kurayım. Adam en azından beni anlasın gerçekten ne demek istediğimi ve o işlemi, duyuruyu ciddiye alsam ama bana geliyorsa günde on on beş tane farklı duyuru, farklı etkinlik, farklı anket, benim hiç alakam olmayan. Mesela servis kullanmayan adama servis anketi niye yaparsın? O zaman bu senin için doğru bir data mı olmuş haline gelecek acaba, hani baktığınızda servis şirketini doğru mu analiz etmiş olacağız? Adam servisi kullanmıyor ankete cevap verenlerin yüzde yirmisi baktığınızda. Hani doğru metrikler aslında herkes bir data konuşuyor ama kimse bu datanın doğruluğunu konuşmuyor. Bizim en büyük problemimiz de, yani çözmek istediğimiz problem de doğru dataya sahip oluyor olmak. Çalışan etkileşimi diyoruz. Çalışan etkileşimde siz şunu takip etmiyorsunuz. Doğum günlerini kutluyorsunuz herkesin muhtemelen, bütün şirketler. Mail atıyorlar Merve'nin doğum günü. Ama Yöneticisi Merve'nin doğum gününü kutlamış mı? Merve'nin ekip arkadaşları Merve'nin doğum gününü kutlamış mı? E, gibi gibi aslında çok daha alt detaydaki Merve'nin etrafındaki insanlarla olan ilişkisine ilişkilendirilmiş halini anlayabileceğimiz bir datayı kimse takip etmiyor. Ama aslında baktığınızda en önemli şey o. Ankete katılanları da dikkate alıyorlar. Ama katılmayan çok büyük bir kesim var. Dünyada sessiz istifa diye bir trend var şu an, son dört senedir herkes bangır bangır bunu konuşuyor. Sessiz istifa. E sen bunu anlayabilirsin. Anket yapıyorsun. Adam ankete katılmıyor. Geri bildirim alanı açıyorsun. Geri bildirim vermiyor. Çünkü ilgilenmiyor. O işini yapıyor ve demek ki gidebilir. Yani sen şirket olarak aslında şirketler yani eee, olan datayı genişletebileceklerine bakmalı ve bu genişletirken de nasıl analiz edeceklerine bakmalı. Oyunlaştırmanın buradaki faaliyetine o datanın gelmesini sağlıyor. Yani anketin doldurulmasını sağlıyor. Geri bildirim verilmesini sağlıyor. Ee, en çok geri bildirim verenler arasında kapıştırma oluyor. Ya da fabrikalar kendi hedefleri doğrultusunda kimler yaklaşmışlar hedeflerine kendi oranlarında bunu takip edebiliyorlar. Mağazalar mesela perakende şirketlerle çalışmaya başladık. Mağaza bazında e, hangi mağazanın cirosu daha yüksek, ciro oranlarını görmeden bunları mağazalara kapıştırabiliyoruz, oyunlaştırabiliyoruz. Ve bu sayede ana şirket mağazalara aslında farklı aktivasyonlar yapabiliyor. Hangi mağazası daha çok onunla ilgileniyor, takip edebiliyor. Güncellemelerini hangisi daha hızlı uyguluyor görebiliyor. Aslında iletişim ağı altında operasyonel destekler veriyoruz biz firmalara.
Çok güzel. Peki e, kullanıcı deneyimi olarak nasıl e, geri dönüşler, geri bildirimler alıyorsunuz? Ve siz tabii ki çalışan bağlılığından bahsettiniz. Burada e, ikinci sorumda aslında çalışan bağlılığı e, ve motivasyon üzerindeki etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, şu şekilde aslında ilk sorun ilk sorunuza döner, çok pardon, unuttum ilk soruyu, düşünüyordum ikinci soruyu da.
Geri bildirim, kullanıcı deneyimi olarak e, nasıl geri bildirimler alıyorsunuz?
Tamam. Ee, kullanıcı deneyimi olarak aslında en çok aldığımız geri bildirim işlemlerin kolaylaştırması. Saha ekiplerinden çok pozitif geri bildirimler alıyoruz. Yani e, ş- şunu şöyle anlıyoruz. Bordroyu görebilirken ya izinleri de buradan takip etmek istiyoruz diye onlardan gelmeye başlıyorlar. İşte e, izinleri aldık. Biz icra takiplerini de buradan yapmak istiyoruz diyorlar. İcra takiplerini yapıyoruz o tarafta icra çalışanların. Ya aslında çalışanların çalışan fayda sağlamadığı bir yer hakkında şunu da buradan yapmak istiyorum demez. Dem Adam aslında o yeni sistem hakkında of bunu neden eski sistemde yapmıyorduk derken, yani çoğu geç, büyük sistem geçişlerinde Ming'le gördüğümüz deneyimde aslında çalışanlardan, yani kullanıcılardan gelen, diğer müşterilerimizden de gelen en büyük geri bildirim ve biz neden diğer süreçleri de buradan takip etmiyoruz diyorlar ve müşterilerle konuşurken şu da gelecek mi, bu da gelecek mi, bunu da takip etmek istiyoruz gibi aslında biz altı aylık roadmap'imizi paylaşıyoruz onlarla.
Dolayısıyla şu an için çok pozitif geri bildirimler. Bir de bir oyun matematiği var içerisinde. Yani bir marketimiz var. İK operasyon anlamında çok rahatladı. Çünkü e, bu aynı zamanda yanak sistemi olarak da kullanılabiliyor. E, siz bir atıyorum öneri yapıyorsunuz. Öneri sahibine normalde İK on lira takdim etmesi gerekiyor öneri yaptığı için. Ve bu bir operasyon çünkü on lirayı biriktirecek, içeride Merve kaç puan kazanmış, kaç talep var. Sonra bir belli bir şeyin üzerine geldiğinde tedarikçisiyle konuşacak, hediye kartı alacak, hediye kartını bordroya işleyecek, bordrodan ve hani aslında çok ciddi bir operasyon var orada. Ming bütün bu operasyonu yok ediyor. Diyoruz ki biz öneri sahipleri burada, biz buradaki ödüllendirmesini de biz içeride yapıyoruz. Dolayısıyla sizin bu taraftaki operasyon, siz bize sadece bütçenizi verin. Ben öneri sahibine şunu, Ramakkala bildirimine şunu, işte doğum günleri kutlamasında bunu bunu dağıtmak istiyorum deyin, bize bütçenizi verin. Biz gereken operasyonun hepsini hallediyoruz. Bu operasyon anlamında çok büyük rahatlık. Ya da en basiti bir bordro itiraz süreci. Yani günde otuz itiraz gelse zaten ortalama otuz itiraz, itiraz anlamında söylemiyorum. Bir sıkıntı olabilir, sorusu olabilir, bir hani es geçmiş bordrosunu talep ediyor olabilir.
Hı hı.
Bu İK'nın ofisine sürekli gidip gelmek demek oluyor aslında ve baktığınızda ne kadar hani context switch maliyeti diye bir şey var dünyada. Siz bir iş yaparken başka bir işe döndüğünüzde yirmi dakika aslında iki iş arasındaki geçişte kafanızı toparlamaya çalışıyorsunuz. Tekrar adapte olmaya çalışıyorsunuz bıraktığınız işe. Context switch maliyetini ortadan kaldırıyorsunuz çünkü gelmiyorlar. Çünkü ihtiyaçları yok. O da zaten size gelip bunu sormak istemiyor. O da kendisi ulaşmak istiyor. Çünkü neden? Beyaz yaka ulaşabiliyor gerçekten. İzin bakiyesine ulaşabiliyor. Ee, işte bordrosuna ulaşabiliyor. Farklı farklı bir- yani ma- beyaz saha ekiplerinin ulaşamadığı çoğu bilgiye kendi dijital sistemlerine ulaşabiliyorlar. Ama bunu saha ekiplerine taşıdığınızda artık siz gerçekten dijitalleşmenin altında doldurmuş oluyorsunuz. Gerçekten dijitalleşmiş oluyorsunuz. Çünkü bütün şirkete yaygınlaştırmış oluyorsunuz dijitalleşmeyi.
Böyle,
Sadece beyaz yakada tutmamış oluyorsunuz.
böylelikle aslında İK alanında çalışan e, bütün profesyonellerin de işini e, bir anlamda kolaylaştırma demek. E, çalışan bağlılığı ve motivasyonu üzerindeki etkileri de aslında burada çok kıymetli. E, benim son sorum da aslında size oyunlaştırmanın e, ve bu yeni sistemlerin, yeni platformların e, gelecekteki İK dünyasına aslında sağlayacağı yenilikler hakkında e, neler öngörüyorsunuz, neler düşünüyorsunuz?
Ben açıkçası yani performansım bile bir noktada bu şey yani oyunlaştırma olarak demeyeyim.
Hı hı.
Ya oyunlaştırma bu tip süreçlerde kullanılmaya devam edilecek bence. Oyunlaştırma, ödüllendirme, lider tabloları İK özelinde değil ama bence genel olarak şirketlerin içine girmeye başlayacak yani. Mağazaları kapıştırmak da aynı şey aslında. Fabrikaları kapıştırmak da aynı şey. Departmanları kapıştırmak da aynı şey aslında. Kendi hedefleri doğrultusunda.
E, dolayısıyla hani oyunlaştırma bence sektörlerin içine artık girmeye başlayacak. Çalışan motivasyon tarafında o kadar farklı etkileri var ki oyunlaştırma yüzde otuz oranında verimliliği arttırıyor mesela baktığımızda. Çünkü sistem kullanımını arttırıyor. Siz e, masraf yönetimi yaparken şirketin e, so- atıyorum bir tarih girmesini bekliyorsunuzdur çalışanla. Adam sadece fişini atıyordur, gönderiyordur. Biz onu vermiyoruz. Biz diyoruz ki sen masrafını gönderirsen, çünkü parasını vermek zorunda şirket legal olarak baktığınızda kendi datası eksik kalmış. Yani bu, bu senaryoda tek kaybeden şirket oluyor bu durumlarda masraf tarafındaki örnekte. Biz Ming olarak diyoruz ki tamam, sen bu masraf formu, sen bunun masrafını gir ama bütün alanları doldurursan tam puan alacaksın. Bu da senin lider tablosu öne çıkmanı sağlayacak ve marketten başka bir hediye, daha yüksek tutarlı bir hediye alma imkanın olacak diyoruz aslında. Hem şirket data kaybetmiyor orada, yani bütün dataları girdiriyoruz biz çalışanlara. Hem de aynı zamanda e, ödüller, ödülünü almış oluyor ve gidiyor. Yani çalışan motivasyonunu operasyonel rahatla minimum yüzde otuz yüzde kırk arasında bir sürü araştırma var zaten bu tarafta. Dolayısıyla çok ciddi bir etkisi var. Ya İK'lar da değişmeye başlıyorlar bence artık. Çünkü çalışan çalışan deneyimi üzerinde çalışan gruplar oluşmaya başladı.
Hı hı.
Şirketlerde böyle departmanlar kuruyorlar. Sadece çalışan deneyimini iyileştirmek anlamında. Çünkü insan tutmak çok zor. Kimsenin de yıllar boyu aynı şirkette kalmak gibi bir niyeti de yok açıkçası zaten.
Ee, Merve Hanım, vermiş olduğunuz bilgiler gerçekten çok kıymetliydi. Ee, çok teşekkür ediyorum. Bugün sizi burada ağırlamak da benim için e, gerçekten büyük bir keyifti, mutluluktu.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ee, bir sonraki yayında görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.